Selamünaleyküm saygıdeğer izleyicilerimiz. İyilik Günlüğü programımızdan hepinize merhabalar. Sizlerin de bildiği gibi dünya gündemi yoğun. Ee, savaşlar, acılar, zulümler devam ediyor ve bizler bunları izleyerek, dinleyerek bir nevi kanıksamış gibi olduk toplumca. Ama Yardımeli ailesi olarak biz her zamanki ne, nasıl hareket ediyorsak bugün de aynı şekilde bu zulümlere, bu yoksunluklara, yoksulluklara, mağduriyetlere sizlerin de desteği ve bağışlarıyla el uzatmaya devam ediyoruz. Hepinizin malumu yine sıcak gündem maalesef Filistin, e, Lübnan, Gazze ve bunun dışında Yardımeli yalnızca bu bölgelere destek olmaya, olmakla kalmayıp diğer bölgelerde de aktif ve sizlerin desteğiyle oradaki kardeşlerinize de el uzatıyor. Şimdi bunları dernek genel başkan Başkanımız Sayın Doktor Sadık Danışman'la beraber birlikte inceleyeceğiz. Yardımeli neler yapıyor? Yardımeli bu konularda nereye kadar vardı? Bundan sonra ne yapacak? Hoş geldiniz Sayın Doktor Sadık Danışman.
Hoş bulduk Huriye Hanım, sağ olun.
E, işiniz, işimiz çok. E, ama bu bizi yıldırmayacak. Önemli olan sefere dahil olmak. Zafer Allah'tandır, tevfik Allah'tandır.
İnşallah.
Yardımeli Derneği olaraktan e, neler yapıyor Yardımeli? Bunları ilk elden, ilk ağızdan sizden öğreneceğiz ama e, öncelikle geçmiş olsun. E, iyi görünüyorsunuz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
E,
Allah razı olsun.
sağlık mühim.
Ben elhamdülillah.
Heh.
Ben ilkin e, bizi izleyen, e, İyilik Günlüğü programında YouTube'dan bizi izleyen tüm izleyicilerimizi selamlarını en güzeliyle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerlerine, üzerimize olsun inşallah diyorum.
Sağ olasınız.
Tabi Yardimeli Derneği bugün altı Kasım, e, dün itibariyle e, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir seçim yapıldı. Bir yönetim gitti, yeni başka bir yönetim geldi. Benim e, duam tüm insanlığa, özellikle Müslümanlara, savaşların olmadığı, tüm insanlık coğrafyasında savaşların olmadığı bir dünyanın inşa edilmesidir. İnsanın insan olarak yaşadığı bir dünya olmalı diye düşünüyorum. Rabbim bunu tüm dünya insanlığına nasip etsin diye duam var.
Amin.
Ondan sonra özellikle tabii Gazze'de, Gazze'de acıların e, konumunu e, sözlerle izah etmek çok zor.
Hı hı.
Gerçekten, çünkü Gazze'de e, güvenlik içinde olan bir metrekarelik bir alan bırakıldı mı, Gazze'de tahrip edilmeyen, yıktırılmayan bir cami, bir hastane, bir ambulans, bir caddede yürüyen bir vatandaş bırakıldı mı, hem tanklarla, hem keskin nişancılarıyla, hem uçaklarıyla, hem dronlarıyla her türlü zulmü tüm dünya insanlığının gözü önünde ve özellikle bir iki milyara yaklaşan İslam aleminin gözü önünde işlenmekte bu cinayetler ve bu soykırım. Bununla da yetinmedi Siyonist İsrail. Bu sefer Lübnan'a saldırdı. Lübnan'daki tüm e, onlara karşı direnecek olan tüm liderleri e, şehit etti. Onun arkasından e, Lübnan'ın bir kısmını özellikle işgal etmek üzere oradaki çatışmalar devam ediyor. Ama en azından hemen hemen e, bir milyonu aşkın bir insan e, gerçekten özellikle Güney Lübnan'da olan bir kısmı Suriyeli vardı Beka Vadisi'nde, bir kısmı Sur'daydı, bir kısmı Hizbullah'ın kontrolü altındaki bölgelerdeydi. Oralar sürekli bir çatışma haline getirildi. Hem havadan bombalanıyor hem karadan da tanklarla, top atışlarıyla e, gerçekten her türlü zulüm yapılıyor. Ve sadece oralarda değil, Beyrut'ta da vuruluyor, Kuzey Lübnan'da da vuruluyor. Yani Lübnan zaten ekonomisi çok zor durumdaydı. Şu anda da gerçekten Lübnan, e, insan, yani özellikle hele hele güneydekiler e, büyük bir perişanlık yaşanıyor. Düşünün, e, evini terk etmiş, evi bombalarla yıkılmış, çoluk çocuğunu almış, beş nüfus, altı nüfus, on nüfus gelmiş Beyrut'un merke- merkezinde okullara yerleşmiş. Özellikle bir takım e, yani e, evlerde misafir edilenler olmuş, bir, bir kısmı bazı işletmelerde ikamet ediyor ve bir kısmı da caddelerde, sokaklarda ve yaklaşan bir kış şartı var.
Evet.
Bu kışın bu insanlar, ben e, öyle izledim ki Lübnan'dan da Gazze'den de e, çoluk çocuğuyla yağmurun altında. Yani bu özellikle geceleri soğuk olur. Oralarda geceleri çok soğuk olur. O açıdan Yardimeli Derneği'nin buralarda yapması gerekenler var. Ve biz de bu konuyu bağışçılarımızla, Türkiye'deki temsilcilerimiz aracılığıyla, genel merkezimizin aracılığıyla, bağışçılarımızla, Avrupa'daki temsilcilerimiz, Avrupa Genel Koordinatörümüz aracılığıyla, Avrupa'daki temsilcilerimize, bağışçılarımıza, gönül dostlarımıza neler yaptığımızı, bu acılara karşı bizim bir sorumluluğumuz olduğunu, çünkü bizim sorumluluğumuz gerçekten yapabildiklerimizi yapmak, dualarımızı iletmek ve yönetim kadrolarını, kadrolarını harekete geçirmek.
Hı hı. Hı hı.
Dünyadaki yönetim kadrolarını harekete geçirmek için dünya insanlığı aylardır, bir yılı, bir yılı aşkındır caddelerde, sokaklarda Siyonist İsrail saldırganlığını, soykırımını durdurmak için gayret sarf etmekte. Ama bu gayret şu ana kadar e, herhangi bir noktaya, yani sözün ötesine geçemedi. Soykırım devam etti, kan devam etti, gözyaşı devam etti, ölümler devam etti, bebek ölümleri, anne ölümleri, yaşlı ölümleri, genç ölümleri hep devam etti.
İşgal
Düşünün, Gazze'de özellikle Yahya Sinvar şehit edildi ki bir e, grubun başkanı iken e, savaşarak hayatını kaybetti.
rahmet olsun.
E, Allah rahmet eylesin.
Amin.
Ne mutlu ona ve onun gibi e, şehit olan kardeşlerimize. Allah şehadetlerini makbul eylesin.
Amin. Amin.
Ama inanın ki e, aldığım bir bilgi var, ne kadar doğru bilemiyorum. Yapılan otopsi sonucunda hemen hemen e, üç gündür herhangi bir gıda almadığı bilgisi var. Yani düşünün, bu en baştaki kişi, yani düşünün oradaki çoluğu, çocuğu, yaşlısını, engellisini, yani o açıdan işlenen zulümler, işlenen soykırımlar e, gerçekten artık hani derler ya maksimum seviyede, sözün bittiği yerde.
Hı hı.
Ama ne yazık ki e, dünya insanlığı bu soykırımı, İsrail'in, bu Siyonist İsrail'in bu zulmüne e, dur diyemedi henüz. E, o, o açıdan e, Rabbim oradaki kardeşlerimize yardımcı olsun. Onların özellikle e, başarıya, zafere ulaşmalarına e, Rabbim inşallah yardımcıları olsun.
Amin. Amin.
E, ama durum bu. O açıdan biz Lübnan'da ve Gazze'de bu e, acıların acılara karşı neler yap, yapıyor Yardım Eli Derneği?
Buraya gelelim çünkü sağır ve kör, zulme karşı sağır ve kör dünyayı konuşmak bile benim için abestir.
Evet.
Yani biz neredeyiz, biz ne yapıyoruz? Hani Firavun'un şeyini, Nemrud'un ateşine su taşıyan karınca misali. Yardım eli ne yapıyor? Biz orayı konuşalım.
Gaz, Gazze ve Lübnan'dan başlamış olayım.
Hı hı. Buyurun.
Gazze'de özellikle kardeş aile paralarını ve yetim paralarının dağıtımları devam ediyor.
Çok güzel.
Buradan Gazze'de kardeş ailesi olan gönül dostlarımıza da tekrar sesleniyorum.
Hı hı.
Burada bizim Gazze'deki bin yüz on kardeş ailemize e, Özellikle alacaklarını, birikmiş olan alacakları dahil olmak üzere dağıtımları yapılıyor.
Hı hı.
Sadece iki yüz yetmişe yakın kardeş aileye ulaşılamadı. Belki bazıları hayatlarını kaybetmiş olabilir. Allah'tan rahmet diliyorum. Ya da ulaşılamıyor. Gazze'nin şartları malum. Onların yerine de şehit ailelerine, biz bunu zaten bağışçılarımızla, gönül dostlarımızla, kardeş ailenin veren elleriyle e, bu mutabakatı sağlamıştık. Şehit ailelerine bu dağıtım yapılacak. O, o dağıtım da başladı. O açıdan kardeş aile ve yetim paraları elhamdülillah Gazze'de e, e, hak eden kişilerin eline ulaşmaya başladı.
Çok şükür.
E, ikinci yaptığımız şey sıcak yemek dağıtımları ve özellikle kumanya dağıtımlarımız da devam ediyor. Lübnan'da neler yaptık? Lübnan'ın bu bugünkü bu acılarına karşı özellikle güneyden Beyrut'a doğru ya da farklı farklı yerlerde özellikle e, binaları yıkılmış, bombalanmış, e, gerçekten barınacak yerleri kalmamış, çadırlarda ya da e, farklı farklı alanlarda barınma alanı arayan Lübnanlı kardeşlerimize de özellikle bu e, soğuk kış, e, özellikle geceleri orası çok soğuk, onlara da sıcak yemek dağıtımlarımız var. Sıcak yemek dağıtımlarımızı da ben fiyatlandırarak söylemiş olayım. E, T L olarak iki yüz elli T L, Euro olarak yedi euro. Sıcak yemek dağıtımlar, kumanya dağıtımlarımız var. Kumanya dağıtım, dağıtımlarımız da T L olarak bin dört yüz T L, euro olarak kırk T L. Bir de buna battaniye ekledik. Yani biz birinci dağıtımı yaptık, ikinci dağıtımı yapıyoruz ama ikinci dağıtımda bu sefer battaniye de ekledik. Battaniyeler de yirmi euro olarak oradaki kardeşlerimize dağıtımları sağlanacak. Tabi sadece Gazze ve Lübnan'da değiliz. Özellikle Yardimeli Derneği Türkiye'de de hizmetlerine devam ediyor. Şu anda Türkiye'de yaptığımız özellikle öğrencilere ilkokul, orta öğretim ve lise ve yüksek üniversite öğrencilerine eğitim yardımlarımız şu anda dağıtımlara başlandı. Eğitim yardımlarımızı gönderiyoruz öğrencilere, öğrencilerin I B A N numaralarına e, ve Türkiye'de de temsilciliklerimizin olduğu ya da ihtiyaç duyulan alanlara da özellikle bot, mont ve kömür dağıtımlarımız e, Özellikle on gün içinde başlayacak. Şu anda alımlar yapıldı, hazırlıklar tamamlandı. İnşallah yönetim kurulu üyelerimizin de o illeri ziyaretleriyle beraber bu dağıtımlara başlanacaktır. Büyük bir ihtimal bir Aralık itibariyle bütün dağıtımlar gerçekleşmiş olacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah.
Tabii bunun yanı sıra Bangladeş'teki kardeşlerimiz, yani Cox's Pazar'daki Arakanlı kardeşlerimiz, on, onlar için de seller oldu orada, yağmurlar var orada. Orada da büyük bir perişanlık yaşanıyor. O açıdan orada da şu anda yine kardeş aile, yetim, su kuyuları, ondan sonra gıda dağıtımları, kumanya dağıtımları ve bir kardeşimiz de gerçekten orada bir köy inşa ediyor. Ee, özellikle e, bu, bu e, bambu evlerinden oluşan kendi adına bir köy ve içinde de mescidi olan, su kuyusu olan bir köy inşa ediliyor.
Yöre şartlarına uygun.
Tabi tabi kendi şahsına uygun. Biz zaten daha evvel de e, bambu evlerini inşa ediyorduk. Ama bu kardeşimiz sadece kendisine münhasıran bir köy inşa ediyor. Böylelikle şu anda o köyün inşaatı da başladı. O köyde yakın bir zamanda inşallah tamamlanacak. Yani biz bunun yanı sıra biz, bizim yurt dışında Moritanya'da eğitim kurumumuz var. Ee, şeyde e, Bangladeş'te yine eğitim kurumumuz var. Pakistan'da yetim aile köyümüz var. Daha e, geçen hafta haftaydı Somali'ye bir kırklık konteyner yardım gönderdik. Somali'de kadın doğum ve çocuk hastanemiz var. E, tabii en fazla acıyı çektiğimiz ise Sudan. Sudan'da gerçekten bu kardeş kavgası yüzünden oradaki yetim okulumuz ara vermek zorunda kaldı. Hartum'da bir türlü problemler dinmiyor. Rabbimden duamızdır bir an evvel Sudan'daki problemler de biter. Biz de oradaki yetim çocuklarımızla beraber tekrar eğitimimizi yetimhanemizde sürdürme imkanı buluruz inşallah diyorum.
İnşallah. Kısaca özetlediniz. Allah razı olsun. Ee, sağ olasınız. Onca işiniz, yoğunluğunuz arasında konuğumuz oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Son sözleriniz ve selamlarınız izleyicilerimize.
Yani özellikle ben son sözlerim olarak Türkiye'deki mağdur, muhtaç ve özellikle mazlum kardeşlerimin gücümüz nispetinde talepleri olursa iletsinler bize.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
İletiyorlar zaten. Biz de burada bir komisyonumuz var. Bu komisyonu inceledikten sonra ihtiyaç sahiplerine imkanımız ölçüsünde, gücümüz ölçüsünde La yükellifullahu nefsen illa vus'a.
Hı hı.
Yani Allah da bizi gücümüz nispetinde mesul tutuyor. Bu mesuliyetimizin de karşılığı gönül dostlarımız, bağışçılarımız, infak ehlimiz, hayırsever kardeşlerimizdir. Ben buradan Türkiye'deki tüm gönül dostlarımıza, Hayırsever kardeşlerimize, infak ehline hem Türkiye'de hem Avrupa'daki tüm kardeşlerimize selam ve dua gönderiyorum. Allah'a emanet olsunlar diyorum. Allah onlardan razı olsun. Biz kuruluşumuzdan beri onlardan müteşekkiriz.
Allah
İnşallah bundan böyle de hep beraber bu yürüyüşümüzü mazlum, mağdur ve muhtaç kardeşlerimiz için sürdüreceğiz.
İnşallah.
Allah sizden de razı olsun Huriye Hanım.
Amin. Allah razı olsun.
Değirmenci ailesine de selam ve dua iletiyoruz.
Aleyküm selam. Hepsi adına teşekkür ediyoruz biz de. Ee, tekrar ayağınıza sağlık. Sağ olasınız, var olasınız. Saygıdeğer izleyicilerimiz, programımız burada sona eriyor. Ancak bizler Yardımeli ailesi olarak çalışmaya, en mağdur ve en mazluma ulaşmaya devam edeceğiz. Ama istiyoruz ki e, elimiz güçlensin. Sizler de bizlere daha çok destek verin. Biz daha çok gözyaşını dindirelim, daha çok mazlum ve mağdura ulaşalım. Çünkü eğer o mağduriyetleri gidermez ve o ateşleri, zulümleri, ateşleri söndürüp zulümleri engel olamazsak en azından elimiz dilimizle ateş bize de dokunur. Bunun için de yardım eli olmaya devam. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.